İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı.
Yar fidan boylum, yakarız konakları. Bize
O ne olur sıkma canını. Onları bulacağız.
Bulacağız değil mi Cem?
Bulacağız tabii.
Yakarız konakları. Selvim senden uzun yok, yaprağında gözü.
Geldik mi?
Geldik Selim.
Kesin burası İstanbul değil mi? Yani bundan başka İstanbul yok değil mi?
Oğlum sen daha önce hiç gelmedin mi bu İstanbul'a?
Yok ağam bu ilk.
Hay Allah'ım ya.
Öyle anlattıkları kadar büyük değil değil mi İstanbul?
Yavrum garaj burası. Ya oğlum İstanbul'u bir defa görün aklınızı kaçırırsınız.
Ağam karlar nerede acaba? Tam olarak nereye düşüyor?
Ben yolda gelirken çok ışıklı bir yer gördüm ama.
Ne diyorsun ya?
Bana bakın. Daha ilk dakikadan çiviniz çıkacaksa en baştan ayıralım yolları. Ne ben size yük olayım ne siz bana yük olun. Yok yoluma yoldaş, kanıma kardeş olacaksanız takılın peşime. Gölgemden ayrılmayın.
tamam, Ağam, tamam tamam.
Tamam. Ne?
Bunun aklı filkarda, biz gidelim.
Hadi.
Ya ne diyorsun ya ağam?
Ne?
Yani çok çişim geldi. Tuvalet nerede?
Benim de ağam.
Ya ben sizden bıktım kardeşim.
Hadi oğlum gel tuvalete gidelim hadi.
bıktım ya.
Kahve içer misiniz?
Çok iyi fikir Başak.
Komiserim nasıl olsun kahveleriniz?
Orta şeker.
Benimki de orta.
İki tane orta. Bu kıyamı da unutmayın ama. <laughs> Komiserim ikisi de orta.
Orta şeker.
Sen ağır aşıksın oğlum.
Hiç sorma baba ya.
Birazdan güneş doğacak. Güneşin doğuşunu seyretmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki.
Baba ne diyorum biliyor musun? Bütün şu belaları def etsek. Buralara yerleşsek. Ben Derya ile evlensem. Üç, dört tane, beş tane çocuğumuz olsa. Sen de Zeyno'yla...
Cem!
Baba yine kafamız çok karıştı değil mi ya?
Hem de nasıl? Neyse biraz da iş konuşalım Cem ya.
Eğer kurduğumuz teori doğruysa, yani kral sahiden Belgin Hanım'ın öldüğünü zannettiği kocasıysa, sevdiği kadını niye tek başına buralarda bırakıp gitsin? Niye onu da yanına aldırmasın?
Benim başıma gelenlerin kendi başına gelmesinden korkuyor.
Nasıl yani?
Ona zarar vermeye gücü yetmeyen düşmanların Belgin Hanım'a bir zarar vermesinden korkuyor. Mutlaka.
Ve bu nedenle de yıllardır bir hayalete oynuyor ha?
Sen de dedin ya, bu sadece bir varsayım. Ama artık emin olduğum tek şey var.
Nedir o baba?
İkimizin de düşmanları aynı. O da şu anda bir yerlerde canını dişine takmış Belgin Hanım'la Zeynep'i kurtarmaya çalışıyor.
Kahveler hazır.
Geliyor işte.
Buyurun komiserim.
Sağ olun.
Şu hale bak. Disko çocuklara döndük bunlarla. Nerede kaldınız lan?
Geldik işte ağam, geldik.
Hadi acele edin, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ağam?
Zeyno'yu kurtarmaya gidiyoruz. Nereye gideceğiz?
Kocaman şehirde küçücük Zeyno'yu nasıl bulacağız ağam?
Selo bugün ilk kez doğru diyor ağam. İstanbul kazan, biz kepçe.
Ya doğru diyor da bulmamız lazım. Buna bir hal çaresi varsa bulacağız.
Ana!
Ne?
Halamın ne işi var lan burada?
Ne? O ne lan?
Ana! Ağam bu o çocuk işte.
Hangi çocuk lan?
Hani vardı ya, Zeyno'yla beraber geziyordu. Hani tavuklara falan saldırıyordu köyde, hatırladın mı?
Bu nasıl çocuk ağam?
Ha hatırladım hatırladım.
Toz toparlak bir şey bu.
Kayıp.
Ağam bak adres de var üstünde.
Aa, ağam adres. Ağam niye yırttın ki onu?
Bulduk oğlum. Zeyno'yu bulduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.